Fena fillah, salikin kendi sıfat ve vasıflarından sıyırıp Allah'ın sıfatlarıyla benzemesidir. Bu makama gelen kul Allah'ın cemalini müşahede eder ve kendisinden geçer. Hali aşk ve kendinden geçiş halidir. Konuştuğu her şey kalbinden diline akar. Hikmetli ve etkileyici sözler sarf eder. Artık o insan olmuştur. Her hali ile şeriata uygun bir hayat sürer. Yüzü nurlu, kalbi huzurludur. İçinde bulunduğu hal ve maneviyattan ötürü başına gelen musibetlerden zevk ve nevzet almaya başlar. Sürekli Allah'ın huzurunda olduğunu bilir ve öyle davranır. İnsanlara konuştuğu zaman bile Allah'tan gafil değildir. Kalbi sürekli Allah'ı zikir halindedir. Uyuması sadece bedenin dinlenmesidir. Ruhu devamlı uyanık ve alemleri dolaşmaktadır. Bu makama gelen kul isterse bekabillah sebepler alemi gelir, isterse bulunduğu ruh makamına sürekli olarak kalır. Sevgilerle.